Evet arkadaşlar, şu anda Acıgöl'deyiz. Konya ilinin Karapınar ilçesinde yer alan göl. Mağar Gölü olarak geçiyor. Deniz seviyesinden 842 metre yükseklikte. Sodyum sülfat ve sodyum klorür elde edilebiliyor bu gölde. Herhangi bir canlı yaşamamakta. En derin yeri 150 santim ile 210 santim arasında değişiyor. Gelmenizi görmenizi tavsiye ederim.
1900'lü yılların başında ilk şu şeyin başında şu kayaların olduğu yerdeymiş karşıdaki bak yer, şu kayalar gibi karşıda var, gördün mü kayalar?
Evet.
Ha, ondan sonra çekile çekile bu seviyeye gelmiş. 20 sene falan bu seviyede durdu. Biraz daha çekildi 20 seneden sonra.
Daha da çekilmeye devam ediyor.
Evet.
Belki abi 250-300 yıl önce var ya, karşıda bile olabilir.
Bak bir de burada şey ne biliyor musun? Şu taksinin bu tarafta bir orada kuyu vardı. Bizim zamanımızda orada şu şey var Müftüoğlu.
Evet.
O buraya davarla gelirdi. O kuyuda tatlı su vardı. Bura acı. Aradaki fark. Orada mesela suya girerdik. Çıkardık o sudan tepemize dökerdik. Tuzu alırdı.
Sağ tarafta betonu var değil mi şu anda?
Ha.
Peki şu anda ne oldu o suya?
Yo, bitti, altında su yok ki.
He, su bitti.
Kuyunun altında su bitti. Sen kafaya değdirdin mi burnunu suyu da?
Hiçbir şekilde ellemedim ben, sadece şey...
Değdireydin de bir bakaydın yarım saat sonra.
Ne olur ki?
Bembeyaz tuz.
Ayaklarıma girdim. Terliklerle falan girdim.
Sen şu elbisen bir kurusu nere? Bembeyaz tuz olur.
Aa, tamam. Şey söyledi Hüseyin abi, söyledi zaten, dedi yani. Ayaklarına falan soktum, birazdan bembeyaz olur o dedi.
Evet.
Yanıyor da şu anda. <laughs> Otların içinden gittim, ayaklarımı çizdi.
Ya dünya boncuğu mekeyle şey diyorlar da.
Çizilen yerleri.
92-93'te biz çok gelirdik çocukluğumuzda. Şu kayaların hiçbiri görünmez. Yoktu. Şu yola sıfırdı şu yola. Su. Arabayı durdurur ayağın suya değil.
Allah Allah.
Daha da çok çekilir abi burada. Bu sulamayla.
Bunlar onun alakası yok.
Abi buradan herhangi bir şeyine su çekiyorlar mı?
Yok, acı bu su.
Acı.
Abi su acı da sana ben bir şey diyeyim mi?
Tuzlu değil mi? Peki herhangi bir hayvan yaşıyor mu? Hüseyin abi yaşamıyor falan diyor da.
Yok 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 yok.
Buranın yaşamasını geçtim. Buranın suyu deniz suyu gibi tuzlu da değil. İçinde farklı bir şey var bunun.
Acı acı. Tuzlu değil, acı.
Acı.
Vallahi bir
Vallahi ben tadına bakmadım dedim, bir şey olur şimdi diye.
kimyasal kimyasal bir
Yok ya, bir şey olmuyor.
Ana.
element var da adında o var.
Yalnız bir şey söyleyeyim mi?
İçmeyeceğim.
Ayaklarında örneğin kısığında, koltuğun altında bişik veyahut da mantar oldu mu birebir bu.
Ha.
Vallahi mı?
Bu yara mesela elin kestin ya, yarayı çok hızlı iyileştiren bir su.
Evet.
Öyle bir özelliği var. Ama ne içinde var ya.
Aa, bacaklarım yanıyor zaten şimdi. Bir iki tane otlu şey yapmıştım. Çizdiydi şurada. İçine girdim çıktım, yanıyor şimdi.
Ya bak görüyor musun?
Şu Evet arkadaşlar, şu anda bahsini geçirdiğim Acı Göl'deyim. Şöyle göstereyim. Burası. Geldim gezmeye ancak gölün yakınlarında şu bir şekilde büyük çatlaklar oluşmuş. Gölün etrafına yaklaşmak biraz sorun. Konya Ereğli civarındaki Acı Göl. Yani yürürken bile insan korkuyor. Şöyle ben biraz daha yaklaşayım. Gördüğünüz gibi uçurum uçurum. Yani suya yaklaşabilmek, girebilmek için karşı tarafa geçmek gerekiyor. Yani değişik bir şey ya, bilmiyorum ama Konya Acıgöl güzel bir yer. Geziver kanalının göstermiş olduğu imkanlardan dolayı, vermiş olduğu imkanlar dahilinde güzel bir vlog. Yani şöyle diyeyim. Yan taraflara gideceğim gezmeye ama büyük çatlaklar var. Çatlaklardan dolayı korkuyorum gitmeye. Biraz da yorucu bir yolculuk oldu. Güzel bir yer aslında. Çok güzel bir yer de suya erişmek istedim. Suya erişemiyorum. Etrafı oldukça büyük bir krater var etrafında. Aşağı inebilmek biraz zor. Bir de yanına geçebilmek için korka korka geçiyorsun. Çatlaklar var. Birazdan şimdi çekeyim, göstereceğim size. Güzel, havası falan gayet güzel. Taş yapısı enteresan bir taş yapısı var. Sanki şey eritmiş. Aynen böyle ısı gördüğü belli yani. Tuhaf. Tuhafıma gitti. Değişik bir kaya. İlk defa geldiğim bu tür bir ortama. 4-5 çeşit bir kayaç yapısı ilgimi tuhafıma giden. Değişik bir kayaç yapısı var. Kenara yaklaşamıyorsun zaten. Büyük büyük deprem çatlakları gibi çatlaklar var. Şu karşı tarafta insanların indiği düz bir alan var. Oraya kadar yürüyerek gideceğim. Biraz da yoruldum. Arazi biraz engebeli, şey tarafından geçiyorum. Otların olduğu, kayaların olduğu taraftan. Da şöyle göstereyim, arka tarafımda var. Çatlakları göstereceğim. De yaklaşabilirsem. Hatta şöyle yapayım. Tam da karşıda. O çatlaklara yaklaşabilmek oldukça zor.
Şu karşı tarafa geçeceğim. Evet, şimdi size az önce bahsetmiş olduğum çatlakların yanındayım. Biraz derin. Şimdi izleyelim.
Burası bir yerleşim yeri, köymüş zamanında. Gelmiş bir kişi köye geliyor. Acıgöl'ün olduğu yere. Burada yardımcı olmuyor. Bir tane hanım varmış. Onun da kocası askerdeymiş. Demiş ki ben seni karnını doyururum, ikramda bulunurum ama eşim askerde olduğu için köylü yanlış anlar diye ben seni gündüz vakit alamam. Akşam ezanı okunduktan sonra, yani akşam sonu karanlıktan sonra gel. Ben sana bir çorba ikramda bulunayım, karnını doyurayım, yatırayım. Sabah ezanında git demiş. Her neyse akşam karanlık olunca kimse görmeyecek şekilde ermiş kişi geliyor bu kadının evine. İkramda bulunuyor işte o günün şartlarında çorbadır neyse karnını doyuruyor. Biraz istirahatını yapıyor, yatıyor. Onunla sabah ezan olmadan kalkıyor ermiş kişi. Onunla gelini de uyandırmış. Demiş ki kızım bir tane çocuğu varmış. Çocuğunu al. Buradan uzaklaş. Ardına da hiç bakma demiş. Buradan kadın çocuğunu sırtına alıyor. Şimdi Garyem'in orası. Kumsivri derler. Oraya kadar gidiyor. Ardını dönüp bakıyor. Kadın oraya heykel olaraktan donmuş kalmış. Heykeli var orada. Burada çöküp opruk oluyor. Acıgöl'ün hikayesi bu.
Güzel. O dediğin yer ne tarafta? Şu
Ana yoldan sol tarafta, Karapınar'a giderken solda.
Meke Krater Gölü'nü geçtikten sonra mı?
Evet evet.
Yani normal kaya olarak mı kalmış?
Kaya olaraktan kalmış.
Anladım. Yani o şeye vermedikleri, yardım etmedikleri için, alime yardım etmedikleri için
Köy halkı komple Acıgöl'ün içine batıp kalıyor. O yardım ettiği için, o da sırtını döndüğü için heykel olaraktan orada donup kalmış çocuğuyla.
buraya, orada.
Valla senin için su falan susadıysan su var.
Teşekkür ederim. <laughs> Teşekkür ederim Hüseyin abi.
Hüseyin abi, peki buraların böyle çatlak olmasının bir açıklaması var mı? Yani baksana bu kenarların bu şekilde çatlak olması.
Ya ben ne diyeyim,
Volkanik olmasından kaynaklı galiba ya.
volkanik olmasından yani aklım verip de 20 senedir gelirim, 20 senedir böyle değil. Pek fark yok.
He. Aşağı doğru kepmeler olmuş ama şurada yeni bir yer var. Şurası baksana beyaz olmuş bak karşı taraf. Aha, ne kadar güzel. Burası. Biraz yürümek de sorun. Şöyle kendimi de çevireyim. Evet. Siz bir gezi olduğunu düşünüyorum ben. Yani şu tarafta çok güzel sarkıtlar oluşturmuş. Şöyle. Aslında bu yosun su çekilmiş, su bir dalgalanmış olduğundan dolayı sarkıt gibi gözüküyor. Güzel bir gezi videosu olduğunu düşünüyorum ben. Geziver kanalının ilk videolarından. Geziver kanalım, müzik yaptırdım, geziyorum, görüyoruz. Görüyorum. Aslında şu karşı tarafa geçmeye, şuradan kayaların üstünden geçeyim desem çamur galiba biraz da içi. Değişik bir yapısı var ya. Şöyle çekeyim. Yani volkanik göl. Çok güzel bir manzarası var ya. Şöyle yapayım. Evet. Kül şeklinde. Şunun güzelliğine bir bakar mısın? Şu anda bir patlamış volkanik kayanın içerisindeyim. Havası bir değişik bir havası var. Ne bileyim, basık desem basık değil. Tuzlu. Deniz havasından la yayla havasının karışımı bir hava. Oldukça güzel. Suyunun tadına bakmadım ama söylenenlere göre çok tuzlu. Bir hayvan yaşayamayacak kadar çok tuzlu. Oldukça güzel manzaraları var ya. Ben suyun altını çekmeye çalışacağım şimdi. Birazdan bir de suyun altını güzelce çekeceğim size.
Güzel görüntüler aldım. Güzel bir video olduğunu düşünüyorum. Sizler için bin bir zahmete katlanıp böyle bir video çektim. Çok ağır bir emek var. Çok yoğun bir emek sarf ettim. Eğer videomu buraya kadar izlediyseniz beğenmeyi, abone butonuna basmayı ve yorum bırakmayı unutmazsanız çok sevinirim.
Meke Krater Gölü'ndeyiz. Derinliği 12 metre, genişliği 800, boyu da 500 metre olan Meke Krater Gölü'nün ismini Meke kuşlarından aldığını biliyor muydunuz? Görmüş olduğunuz gibi göl şu anda çok fazla bir su miktarı bulundurmamakla birlikte güzel bir manzarası var. Evet arkadaşlar, şimdi Meke Krater Gölü'nün tuz olan bölümüne gidiyorum. Şöyle çekeyim, biraz sarsıntılı. Gimbal'ımı almayı unutmuşum yanıma. Bu şekilde. Şimdi aşağıya ineceğim. Hatta şöyle göstereyim aşağı ineceğim bölümü. Biraz acele etmem gerekiyor. Vakit dar. Şu anda Meke Krater Gölü'nün tuzunun olduğu bölümdeyim. Size şöyle güzel bir şey göstereceğim. Burada bakın. Tam burada güzel. Elim de tuzlu tuzlu oldu. Böyle beyaz beyaz. Yani şurada gördüğünüz gibi su çıkıyor ama yani bu kadar. Oldukça güzel bir video. Elim de biraz pislendi ama kuruyunca buzlu buzlu oluyor. Şöyle göstereyim. Arkadaşlar genel itibarıyla bu Meke Krater Gölü'nün ismini burada civarda yaşayan Meke kuşlarından almış. Uzunluğu 800 metre, genişliği de 500 metre. Derinlik 12 metre olarak söylüyorlar ama şu anda suyu çekilmiş. Oldukça güzel bir yer. Dünyanın nazar boncuğu tam manasıyla şu anda içerisindeyim. Zemin biraz yumuşak. Kraterin içerisindeki şeye gidemiyorum, mağara gidemiyorum ama zeminden dolayı şimdi size bir su çıkma videosu göstereceğim. Hatta videonun devamı o şekilde. Şöyle göstereyim. Elim de biraz tuzlu tuzlu, beyaz beyaz. Evet, şu şekilde. Kenarlarından su çıkıyor. Yani tabanda su var. Gördüğünüz gibi. Ama yüzeyinde su kalmamış. Bu şekilde. Siyah bir de suyu var. Değişik bir yapısı var ya. Şurada da çıkardım. Burada.
Meke Krater Gölü'nün dibindeki su, tuzlu su. Gayet güzel. Biraz bulandırdım ama çok bir şey yok. Evet. Ve genel itibariyle böyle. Gayet güzel. Dünyanın nazar boncuğu dedikleri göl. Zemine basamıyorum. Zemine bastığım zaman yumuşak içine gidiyor. Nasıl mı? Bak şimdi bu şekilde göstereceğim. Evet. Arkadaşlar ileriye doğru gidemiyorum. Gidemememin sebebi şu anda zemin yumuşak. Bu şekilde göstereyim. Arkadaşlar, Meke Krater Gölü'nün macerası da bu kadar. Gezmek, görmek güzel. Ancak yorucu. Mesafe araçla gelinmeyecek kadar değişik. Birkaç kaya örneği aldım. Meke Krater Gölü'nden hatıra olarak. Yörede yaşayan hayvanların genel itibariyle zaten Meke Krater Gölü'nü söylemiştim. Çevrede yaşayan meke kuşlarından almış ismini. Göl şu an itibariyle suyu yok. Ancak canlandırma projesi varmış. Konya'nın yürüttüğü, Konya Büyükşehir Belediyesi'nin yürüttüğü bir projeymiş. Yan taraftaki Acı Göl'den, oranın videosunu da ayrıyeten yaptım. Gezilecek, görülecek bir yer ancak öyle düz taban gezilecek bir yer <laughs> değil. Benim gibi gezi tutkunu ve gezi aşığı insanların yapabileceği şeyler. Birkaç çeşit bitki var. Yani gölün, Meke Krater Gölü'nün içerisinde yaşayan bir hayvan zannetmiyorum. Yok. Taş. Taş örneklerine de bakıyorum. Evet arkadaşlar, YouTube kanalımın geziver videosu buraya kadardı. Acıgöl macerasında. Son çekimleri yapıyorum. Ve eğer videomu buraya kadar izlediniz, beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, yorum yapmayı unutmazsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hadi başlayalım geziver geziver, ritmin akmasına izin ver.